Dur, yine aileye alayım böyle.
Yalnız bir şey hemen başladık mı? Tamam. Yani diğer misafirler gelince hep birlikte çekeceğiz. O yüzden kalabalık olsun.
sekiz yıldır annem perişan, babam perişan. Ee, Babam konuşma ve duyma engelli kendisi. O içine atıyor, içine ata ata kendini bitirdi. Annem her gün ağlıyor. Biz artık onun geri gelmesini istiyoruz.
Oğlum. Akraba mıyız?
Elçilerden
Aynen. Aynen, aynen.
Var. Bir geçmeseniz.
Ziyaret etmek için mücadele ediyoruz. Siz hepiniz buradaki varlığı, anneler, babalar olarak. Nasılsınız, iyi misiniz? Var mı bir ihtiyacınız?
Bir sene önce gelmiş.
Bu acılar inşallah bitiyor. Bitmesi için de her türlü mücadeleyi vereceğiz. Biz ailelerimizin yanındayız. Şehit ailelerimizin yanındayız. Diyarbakır annelerinin, babalarının yanındayız. Bu milletin yanındayız. Bu milletin evlatlarının yanındayız. Ve bu mücadeleyi inşallah biz kazanacağız.
Evlatlarını bölücü terör örgütünün elinden kurmak, kurtarmak için gece gündüz soğuk sıcak demeden nöbet tutan ailelerimizi bir kez daha HAK-İŞ ve bağlı sendikalar olarak yürekten kutluyoruz.
H D P kahrolsun! P K K!